Kayıt oldu evet. Yarın gereken şeyde mesela.
Şimdi tabii arkadaşımız TC kimlik numarasını veremedi. Buna rağmen randevusunu alabildi yalnız. Buyurun.
182, yani 182, şu ara bilinmeyen numaralar çok revaçta ya, bunu da bir kenara not edin. Randevu hattı. Bir şikayetiniz varsa da Sağlık Bakanı'nı bulabilirsiniz efendim. Çok şikayetler var. Akaryakıt zamları ile ilgili, akaryakıt fiyatı ile ilgili depoyu dolduramayanlar, elektrikli araba ne zaman gelecek, bu daha mı ucuz olacak diye soranlar. Bakın ülkenin gençleri durmuyor, düşünüyor, üretiyor. Kayseri'ye götüreceğim sizi. Kayseri Melikgazi Teknik Endüstri Meslek Lisesi'nde bir grup öğrenci elektrikli araba yaptı. Evet, yaptılar. Gösteriyorlar gururla. Bakın işte onların elektrikli arabası. Öğrenciler öğretmenleri nezaretinde çalıştılar aylar boyunca.